Geldik Mars Kova'ya. Bir uzaylı burcu diyorum ben Kovalara. Bir garipler gerçekten. <laughs> Mars Kova'ya yürümek de yani bilemiyorum yani biraz farklı olmanız gerekiyor.
Farklılar.
Parende atarak hayatına giriş yapmanız <laughs> lazım. Böyle.
Sıradan asla olmayın zaten. Çok değişik konulardan bahsedin.
Böyle şeyler.
Uzayla ilgili duydun mu? Hangi gelişmeler olmuş?
Ya ben...
Teknoloji, işte akılla ilgili konular, işte toplumlar, kesinlikle aklın öne çıktığı alanlarda onun dikkatini çekebilirsiniz.
Akıl akıl. Salak insana dayanamaz. Bir de bence Mars Kova şey tipten hoşlanmıyor. O sırada neyse o trend. O trendin getirdiği bir tip oluyor ya, kadın veya erkek fark etmez.
Hı hı.
Giyim olabilir, başka bir şey olabilir. Ondan hoşlanmıyor yani klişeden, standarttan.
Kesinlikle. Özgün ol, kesinlikle. Yani burada şey değil, işte Mars Kova'ya böyle uzay kıyafetleri giyip işte astronot gibi yürüyelim, dikkatini çekelim, ondan bahsetmiyoruz. Sen gerçekten neysen o olduğunda, kendin olduğunda bence Mars Kova'nın dikkatini çekebilirsin. Kova kendisi de öyledir ya, özgündür.
Kova kendisi de öyledir, özgündür.
Yani herkes bir şey yapıyor diye onu yapmaz. Böyle bir şey ve tabii ki Kova bir hava burcu biliyorsun.
Yalancı yani.
İkizler ve terazi gibi iletişim onun için de çok önemlidir o yüzden.
<laughs> Ben yalancı diyorum.
Yani sizinle oturup şöyle <chuckles> buradan yaptığım çıkarım yalancı.
<laughs> Yalancı arkadaşlar, güvenmeyin. <laughs> Ben bunu söylerim ama Mars Kova'ya çok da güvenmeyeceğiniz burçlar arasında bence. Yani Mars Kova.
Ya bence Mars Kova çok da önemsemez. Yani ne düşündüğünüzü sizin işte onu yalan söylemesi için sizin ne düşündüğünüzü çok önemsiyor olması gerekir.
Tamam.
Mars Kova söyler geçer zaten. Yani siz istiyorsanız kalın, istemiyorsanız kalmayın. Çok da fifi onun için.
Çünkü şöyle düşünüyor Mars Kova ve Kova burçları genel bence. Ya sen kimsin ki be?
Evet, sen kimsin?
Sen kimsin ya?
Ben Kovayım.
Ben sana mı yürüyeceğim ya?
Gelecekten geldim ben.
Benim burada şu an oturmam lütuf lütuf.
Aynen öyle.
Sen karşıma geçen bir de kahve içeceksin. Hadi. Ateşe verenler başka burca.
Öyle bir beklenti. Evet, başka burçlara yönlendirelim sizi.
Burası biraz daha soğuk sevenler, Norveç sevenler. <laughs>
<chuckles> İskandinav tarafı burası.
İskandinav tarzı.